Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizi uzaktan eğitim kapsamında online olarak işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde kaderin bir alt başlığı olan Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır konusunu işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde kaderin kelime anlamlarından birisinin ölçü olduğunu görmüştük. Kaderin tanımlarından birisini de şu şekilde yapmıştık. Kader, Yüce Allah'ın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratmasıdır demiştik. Yüce Allah evreni ve evrendeki her şeyi belli bir ölçü ve plana göre yaratmıştır. Allah'ın yarattığı her şeyde bir ölçü, bir plan, bir düzen ve bir denge vardır. Allah'ın yarattığı hiçbir şeyde bir düzensizlik ve başıboşluk söz konusu değildir. Evrende hiçbir şey kendi kendine, rastgele ve tesadüfen olmuş değildir. Her şeyi yaratan Yüce Allah'tır. Allah evreni ve evrendeki her şeyi bir ölçü ve düzene göre yaratmıştır. Evrende asla gelişigüzel bir oluşum ve hareket söz konusu değildir. Bu dersimizi ağırlıklı olarak örnekler üzerinden işleyeceğiz. Şimdi Yüce Allah'ın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratmasına bazı örnekler verelim. Evrendeki ölçü ve düzene bazı örnekler. Denizlerdeki tuz oranı. Denizlerdeki tuz oranı denizde yaşayan canlılar için uygun bir orandadır. Denizlerdeki tuz oranı daha fazla olsaydı denizde yaşayan canlılar bu durumdan olumsuz etkileneceklerdi. Yağmurun yağması. Yağmurun yağması da belli bir ölçüye göredir. Yüce Allah yağmuru da belli bir ölçüye göre yeryüzüne indirmektedir. Dünya ile Ay arasındaki uzaklık. Dünya ile Ay arasındaki uzaklık 384.000 kilometredir. Ay dünyamıza daha yakın olsaydı gelgit olayları daha şiddetli olacaktı ve bu durumda canlılar zarar göreceklerdi. Dünya ile Güneş arasındaki uzaklık. Dünya ile Güneş arasındaki uzaklık 150 milyon kilometredir. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe canlıların yaşaması için en ideal bir uzaklıktır. Bu mesafenin değişmesi dünyadaki canlılık ve hayatın sona ermesi demektir. Güneş dünyamıza daha uzak olsaydı her taraf donacaktı ve yeryüzünde hayat olmayacaktı. Güneş dünyamıza daha yakın olsaydı yüksek ısıdan dolayı yeryüzünde gene hayat söz konusu olmayacaktı. İnsan vücudundaki denge ve ölçü. İnsan vücudunda da bir denge ve ölçü vardır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de biz insanı gerçekten en güzel biçimde yarattık buyurmaktadır.
İnsan vücudundaki bütün organlar simetrik olarak yaratılmıştır. İnsan vücudunun sağ ve sol tarafı birbirinin kopyası gibidir. Dişlerimizin dizilişinde de gene belli bir ölçü vardır. Sağ ve sol elimizdeki parmaklarımızın uzunlukları da ve aralarındaki mesafe de belli bir ölçüye göredir. Sağ ve sol elimizin parmaklarını üst üste koyduğumuz zaman uzunluklarının ve aradaki boşluklarının ne kadar ölçülü bir şekilde yaratılmış olduğunu görmekteyiz. Bütün bunlar planlı ve kusursuz bir yaratmanın neticeleridir. Dünyanın hareketi. Dünyamız hem kendi eksenin etrafında hem de güneş etrafında belli bir ölçü ve plana göre hareket etmektedir. Dünya kendi ekseni etrafında bir turu 24 saatte tamamlamaktadır ve bunun neticesinde de gece ve gündüz oluşmaktadır. Dünya güneş etrafındaki bir turu 365 günde tamamlamaktadır ve bunun neticesinde de mevsimler oluşmaktadır. Gece, gündüz ve mevsimlerin ard arda gelişi de belli bir sıra ve belli bir düzene göre olmaktadır. Atmosfer tabakasının kalınlığı. Atmosfer, dünyamızı çepeçevre saran bir gaz örtüsüdür. Atmosferde bulunan oksijen, azot ve diğer gazların da gene belli oranları vardır. Atmosfer tabakası daha ince olsaydı, atmosferde parçalanan meteor taşları parçalanmadan daha büyük parçalar halinde dünyamıza düşeceklerdi. Dünyanın eksen eğikliği. Dünyamızın eksen eğikliği 23 derece 27 dakikadır. Dünyanın eksen eğikliğinin sonucunda mevsimler oluşmaktadır. Dünyanın eksen eğikliği olmasaydı mevsimler de oluşmayacaktı. Atmosferdeki oksijen oranı. Atmosferdeki oksijen oranı da bellidir ve bu %21 oranındadır. Havadaki oksijen oranı da gene canlılar için en ideal bir orandadır. Dünyanın dönüş hızı. Dünya kendi ekseni etrafında belli bir hızla dönmektedir. Dünya daha yavaş veya daha hızlı dönseydi gene bu yeni durum hayatı olumsuz etkileyecekti. Gezegenlerin hareketleri. Gezegenler belli bir yörüngede hareket edip dönmektedirler. Gezegenler asla yörüngelerinden çıkarak, yörüngelerinden saparak hareket etmemektedirler. Bütün bu örnekler kusursuz ve planlı bir yaratmanın neticeleridir.
Burada Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır konusunun içeriğine uygun olan ve içeriğine uygun olmayan kelimeler bulunmaktadır. Buradaki kelimeler konumuzla ilgili uygun kelimelerdir. Bunlar ölçü, uyum, ahenk, düzen, plan gibi kelimelerdir. Yüce Allah evreni belli bir ölçü, belli bir plan, uyum, ahenk ve düzene göre yaratmıştır. Burada ise Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır konusuyla çelişen kelimeler bulunmaktadır. Bunlar tesadüf, kaos, şans, rastgele, kendiliğinden, gelişi güzel gibi kelimelerdir. Evrenin oluşumunda tesadüf ve şans faktörü söz konusu değildir. Evrendeki işleyişte kaosa da yer yoktur. Evrende rastgele, kendiliğinden ve gelişi güzel bir oluşum ve hareket de söz konusu değildir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de her şeyi belli bir ölçüye göre yarattığını bizlere bildirmektedir. Bunların kendi kendine olamayacağına dikkatimizi çekmektedir. Yüce Allah bizlerden evrendeki mükemmel işleyiş üzerine düşünmemizi, araştırma ve incelemelerde bulunmamızı istemektedir. Yüce Allah bizlerden evrene koymuş olduğu dengeyi korumamızı istemektedir. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları bazı uygulamalardan dolayı bozulmaların olacağına Yüce Allah dikkatimizi çekmektedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de dengeyi kendisinin koyduğunu, bizden de bu dengeyi korumamızı istemektedir. Bugünkü dersimizde Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır konusunu işledik.